Değerli arkadaşlarım, benim milletimin dili tektir. Bu Türk milleti. Dili tektir. Ben ne tek dil dedim, ne tek din dedim. Hiçbir yerde benim böyle bir ifadem yok. Çünkü bunlar yalan makinesi.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Amerika'nın Türkiye'de kurmak istediği füze kalkanı sistemiyle ilgili Lizbon zirvesinin ardından ilk kez konuştu ama çok kötü yakalandı. Daha önceki açıklamalarında komutanın Türkiye'de olması gerektiğini ifade eden Erdoğan bu sefer çark etti ve Liz komuta sisteminin tamamıyla NATO'da olması gerektiğini savunduk dedi.
Topraklarımızın genelinde böyle bir şey düşünülüyorsa zaten bu kesinlikle bize verilmeli. Buranın komuta sisteminin tamamıyla NATO'da olması gerektiğini söyledik.
Başbakan
NATO Libya'ya müdahale etmeli midir? Böyle saçmalık olabilir mi ya? NATO'nun ne işi var Libya'da? NATO Libya'nın Libyalılara ait olduğunu tespit ve tescil için oraya girmelidir.
Sizin kalbinizde başkanlık sistemi yatıyor.
Gönlümde var. Ama illa bu olacak diye de bir benim direncim yok. Milletin takdiri neyse ben ona uyarım.
O da seçimden sonra belli olacak zaten.
Tabii.
Değil mi? Yani orada çıkacak oyları.
Tabii tabii. Ben tartışılsın diyorum.
Başbakan da burada. Şimdi bu manşetleri abartmış mıyız, abartmamış mıyız? Medya olarak yine suçlu durumda mı kalacağız? Bu geceyi gene <laughs> bedel ödeyerek mi götüreceğiz? Şimdi çıkacak ortaya. Erdoğan net konuştu bu üst başlık. Onun altında gönlümde başkanlık var. Gönlümde.
Böyle bir şey demedim.
Aa, şu bandı gösterin çıkacak ortaya.
Hayır. Gösterelim. Gönlümde başkanlık var diye bir ifadem yok.
Canım gönlü tartışılsın diyorsunuz, bir dakika.
Tartışılsın diyorum. Gönlümde başkanlık var diye bir şey söylemedim.
Atın bu herifi yazan kimse. Süleyman kovuldun.
Hemen. Hemen dönün.
Bir yandan demokrasi diyeceksiniz, bir yandan temel hak ve özgürlükler diyeceksiniz, bir yandan barış diyeceksiniz, bir yandan hukuk diyeceksiniz, ama öbür yandan tek millet, tek devlet dedik, tek bayrak, tek vatan dedik. Nasıl bir tutarsızlık, nasıl bir samimiyetsizlik? Bunu hangi anlayışla ifade edeceksiniz? Faşizm değil de nedir? Aynaya bakın beyler, aynaya. Eğer diktatör görmek istiyorsanız da aynaya bakın. Durum çok açık net ortada. Altını çizerek söylüyorum. Bizim 8 yıl boyunca müdahale ettiğimiz, üzerinde baskı kurduğumuz, kısıtladığımız, sesini kıstığımız tek bir yayın organı yok.
Yalan, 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 yalan.
Bize oy versin vermesin. Bize gönül versin vermesin. Bizi sevsin ya da sevmesin. Her bir vatandaşımın yaşam tarzı bizim namusumuzdur. Bizim teminatımız altında. Bu ülkede sözde, karar da, yetki de artık sadece ve sadece millettedir.
Yalan, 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 yalan.